Merhaba sevgili dostlar, Zafer Bayramımız kutlu olsun. Atatürk'e minnetle diyorum. Bugün çok değerli bir konuğum var. Astrolojinin gurusu Duygu Demir. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım ben de tekrardan. Merhabalar.
Ne güzel böyle açık havada canlı canlı maşallah. <laughs> Çok sevindim.
Evet, yazın son demleri, baharın son demleri diye böyle ben de geldim açık hava bir yere. Ama soğuk yani, ceketleyiz hani hiç öyle sıcak değil ama.
Çok iyi yaptın. <laughs> Aman üşütmeyin kendinizi. Hocam özel günlerden geçiyoruz. Yeni aylar var, ay tutulmaları var. Bunlar hayatımızda çok etkili oluyor. Sizden bunları daha iyi öğrenmek, dinlemek istiyoruz. Özellikle 4 Kasım'da Akrep Burcu'nda yeni ay var. 19 Kasım'da Boğa'da ay tutulması var. Aralık'ta da aynen bu şekilde devam ediyor. Birbiriyle bağlantılı sanırım. 4 Aralık'ta Yay'da güneş tutulması. 19 Aralık İkizler'de Dolunay. Ondan sonra bu yılı kapatıyoruz. Hayırlı 2022'ye geçeceğiz inşallah. Bu tutulmaların bizim hayatımızdaki önemi nedir hocam? Ne anlam ifade ediyorlar?
Evet, biz tutulmaları çok önemsiyoruz astrolojide. Çünkü yılda minimum 4, maksimum 8 adet tutulma oluyor. Ve genellikle aynı burç ekseninde, yani akrepte ve boğada veya böyle birbirini devam ettiren burçlarda oluyor tutulmalar. Bu sene boğada bir ay tutulması, şimdi yaşayacağımız daha doğrusu yayda bir güneş tutulması olacak. 2022'de ise sadece akrep ve boğa burçlarında tutulmalar olacak. Çok hani böyle astronomik tarafını çok anlatmayayım, uzunca vaktimiz yok ama biliyoruz ki zaten o gökyüzünde gördüğümüz hali bile tutulmanın, bir güneş tutulmasının ne kadar görkemli oluyor. Astrolojiye geri dönüp baktığımızda neredeyse Sümerlerden beri gelen bir bilgi ve özellikle bunu dünyadan bakıp da gözlemlediklerinde ya bir şeyler oluyor buralarda demişler. O zamandan beri gelen önemli bir gösterge bizim için değil. Yılın nasıl ilerleyeceğini bize anlatan göstergeler iki kutuplu oluyor. Güney ve kuzey kısmı. Kuzey sanki hayatın evrildiği taraf. Yani kadersel fırsatlar, sürprizler, imkanlar var işin içinde. Ancak birazcık daha yenilenme gerektiriyor. Ama güzel olan taraf. Yani buradan hayat bize bir böyle arkamızdan sanki rüzgar ile yelkenimizi destekliyor gibi düşün. Güney ay düğümü tarafı ise işin artık senin buradaki meselen bitti. Burayı geride bırakman lazım. Sen bırakmazsan ben senin elinden alırım dediği taraf hayatın. 9 yılda bir aynı burçlarda oluyor. 18 yılda bir tamamen aynı şekilde oluyor. Yani biz geriye dönüp baktığımızda aslında ne zamanlara geliyoruz? 2003'lere falan geliyoruz. Akrep boğa hattındaki tutulmalardan bahsettiğimizde Türkiye gündeminde de ekstra önemli.
Bu sene Güney Ay düğümümüz Akrep Burcu'nda olacak, Kuzey Ay düğümümüz Boğa Burcu'nda olacak. Biz bir akrep ülkesiyiz. Güney Ay düğümü bıraktığımız taraf, bırak dediği taraf diyordu. Geriye dönüp baktığımızda ise aslında AK Parti hükümetinin seçimle başa gelmesinin hemen ardındaki yıl, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir meclisin başına başbakan olarak aslında geçtiği yıl. Yani önemli değişimleri yaşadığımız bir yılın bir benzeri bizi bekliyor. Yönetimle ilgili, yönetimsel süreçlerle, liderlerle ilgili gibi diye düşünebiliriz en basitinden baktığımızda. Bu yıl içinde öyle bir geçişimiz var ki maalesef ki Satürn aradan bir kareler mareler yapacak bu tutulmalarımıza. O yüzden aslında düzeni, sistemi, alışkanlıkları ve rutini neredeyse kökten değiştirecek bir yıl bizi bekliyor. Zaten içinde olduğumuz bir süreç ama özellikle Türkiye açısından baktığımızda elbette ki finansal koşulları anlatıyor. Bir yandan belki tarım, toprak, ürün, gıda, gıdaya ulaşabilme, gıda fiyatları ile ilgili konuları, gayrimenkul, gayrimenkul fiyatlarını anlatıyor. Çünkü boğa tarafı kıymetlenecek. O yüzden toprağa yatırım yapmak, tarımla ilgili bir şeyler yapıyor olmak, tarımı revize ederek bir şeyler, modernleştirerek bir şeyler yapıyor olmak önemli olacak. Para piyasalarında da bir güncelleme diyor. Demek ki bankacılık sistemlerinde değişimlere gideceğiz. Bunun içinde kripto paralarla ilgili çok daha büyük gelişmelerin olması da olacaktır. Hali hazırda var olan bankaların kendi sistemlerini ve yönetim ekiplerini güncelleme ve değişim sürecinden geçmesi de olacaktır. Haliyle birazcık hepsini aynı anda söyledim Funda ama biraz hızlı bir giriş yaptım. Depremlerle ilgili de maalesef ki bir tık tetikleyici bir yıl bizi bekliyor. Şimdi dediğim şuna geliyorum. 2021'in sonunda tutulmalarımız 19 Kasım'da ve 4 Aralık'ta. Tutulmalar akabindeki 6 aylık dönemin nasıl geçeceğini belirler. Ve oldukları dönem, yani tutulmanın meydana geldiği dönem hayli stresli, endişeli, gergin zamanlardır. Bir 15 gün öncesinde etkisi başlar, tutulma olur, ara geçer, bir tutulma daha olur, bir 15 gün daha devam eder. Yani neredeyse 1,5 aylık bir zaman dilimine tekabül ediyor ve biz bu süreci aslında astrolojide tutulma koridoru diyoruz. Yani bir koridordan yürüyorum, bir köprüden geçiyorum. Hayatımda benim hayal edebileceğimden öte olumlu ya da olumsuz gelişmeler oluyor ve bu gelişmelerin akabinde aslında geriye dönüp bakıyorum, başka bir hayata geçmişim. Bir eşikten atlamışım ve akabindeki 6 aylık dönemde aslında o eşikten geçtikten sonra bunları toparlama sürecini anlatıyor bize. Bir sonraki tutulmamız Nisan sonu Mayıs başında olacak. 30 Nisan'da 16 Mayıs'ta Mayıs ortasında. Akabinde tekrardan yılın sonunda 2022'de 25 Ekim'de ve 8 Kasım'da olacak. O yüzden bu yılın belirleyici dönemleri aslında 2022'yi belirleyen dönem bu yılın 2021'in sonuyla başlıyor. İzninle bir şey daha söyleyeceğim.
Şimdi 19 Kasım'daki tutulma zaten izleyenlerimiz birçok yerde eminim ki duymuştur. Biraz zorlu bir sabit yıldızla olan bir tutulma hemen öncesindeki 4 Kasım'ın gece yarısı 5 Kasım'ın sabaha karşı hemen olacak olan yeni ayımızda aslında biraz daha beklenmedik sürpriz olaylara, keskin başlangıçlara, biraz U dönüşlerine sebep olacak olan bir yeni ay. Yeni aylar tohum atma zamanı, hep bu şekilde söylüyorum. O yüzden normalde çok gergin bir olay beklemeyiz biz yeni ay zamanında. Yani düşündüğümüz, taşındığımız, şöyle yapalım, böyle yapalım dediğimiz zamanlardır. Ama tam karşısındaki Uranüs bize diyor ki öyle sakin sakin düşünmeyeceksin. Yani bir anda bir uyanıp bir dakika ya ben bunu niye böyle yapıyormuşum dediğin, kendinden, kararlarından, hayatından birçok şeyi vazgeçtiğin, değiştirdiğin bir zaman dilimi olacak.
Aynen.
Bu dereceler bir daha tutulmalarla da tetikleniyor. O yüzden bir yeni ay olmasına rağmen çok böyle rica edeceğim. 4-5 Kasım tarihleri, 10-11 Kasımlar, 18-19 hatta 16-19 Kasım arasındaki dönemlerde ne yapıyoruz? Neler değişiyor? Hayatımızdaki hızlı dönüşler nerelerde? Çok iyi gözlemleyelim. Çünkü biz bu meseleleri 2023'ün baharına kadar konuşuyor olacağız. Öyle ya da böyle bunların üzerinden değişimler yapacağız. Güney ay düğümü tarafı Akrep'te, Akrep sevimsizdir. Ben Akrep burcuyum ama ona rağmen bunu açıkça söylerim. Ben de aynen yani sembolik olarak baktığımızda ölümleri, kalımları, nefret suçlarını, finansal problemleri, iflasları, psikolojik problem, yani nerede bir problem var Akrep burcunun teması. Ama aslında çok güçlü bir tema. Yani biz bu krizleri yaşayacağız. Bu krizlerden sonra sapasağlam ayakta durduğumuzu göreceğiz ve diyeceğiz ki beni hiçbir şey yıkmaz ve bundan sonra daha güçlü, daha sağlam bir şekilde ilerleyeceğim diyeceğiz. Yaşarken sevimsiz. Ama sonuçta hiç kimse moralini bozmasın. Bu bir koridordur. Buradan yürür, sapasağlam çıkarız bu işin sonunda. Her zaman şu önemli, paramıza hakim olmamız lazım.
İnşallah.
Çünkü bu bir kaynak, yani para bir kaynak. Güvende hissetmek için bu kaynağa bu dünya düzeninde şu anda ihtiyacımız var ve bu tutulmalar, işte yeni aylar, tutulmalar üzerine bir de aldım şeyi gidiyorum. Üzerine bir de 19 Aralık'ta ocağın sonuna kadar olan zaman diliminde bir Venüs retrosu yaşayacağız.
Ay lütfen hocam harikasınız.
Sevimsiz bir Venüs retrosu. Birçoğumuz çalıştığı firmalarda, kurumlarda, yapılarda parayla ilgili çok ciddi zorluklar görecek. Yönetim sistemleri, yöneticiler değişecek. Belki Allah korusun birçok firma iflas verecek ya da konkordato açacak vesaire falan. O yüzden bizim meselemiz paramıza hakim olmakla ilgili. Dünya değişiyor, Türkiye çok değişiyor. Türkiye darboğazdan geçiyor. Şubat sonuna kadar ciddi bir darboğazdan geçiyor. Mart'la beraber bir tık rahatlayacağız. O zamana kadar yani kış çetin geliyor, kendimize, kaynağımıza hakim olalım. Kendi psikolojik gücümüze, kendimize hakim olalım. Yani depresif olma meyilimiz, ihtimalimiz var. Çünkü hayat zor bu süreçte. Ama Bence güçlenerek çıkacağız. O yüzden moral bozmasın kimse. Böyle diyeyim.
Çok güzel anlattınız hocam. <laughs> Harika bir solukta. Yani bir koridordan geçiyoruz. Biraz karanlık ama koridorun ucunda ışık var en azından. Enerjimizi ne kadar yüksek tutarsak o kadar pozitif olacak. Parasal anlamda, ekonomi anlamında biraz dar boğazdan geçiyoruz. Banka sistemleri bile değişecek kadar dediniz. Bu kıtlık söylemleri de belki bundan çıktı değil mi? Tarımla ilgili gelişmelerden.
Evet, çünkü hani hem iklimsel bir değişikliği anlatır bize, 19 Kasım tutulmasına Kaput Algol eşlik ediyor. Yani çok hani Medusa'dır. Medusa aslında çok kurban gitmiş bir karakterdir. Çok güzel bir kadın ve Poseidon'un işte tecavüzüne uğruyor ve sonrasında Athena onu günah keçisi gibi şey yapıp belirleyip bir şey başında yılanlar olan ve baktığı kişiyi bir taşa dönüştüren bir kahramana dönüştürüyor. O yüzden gizlenmek zorunda kalıyor. Haliyle birçok savaşçının da çok ben gideyim onun başını alayım böylece herkesi öldürürüm falan diye bir arzu nesnesine dönüşüyor ve sonrasında başı kesilerek öldürülüyor gibi bir hikayesi var. Şimdi bu sabit yıldızlar bu hikayelerini tutulmalarla, yeni aylarla, dolunaylarla hayatımıza akıtır. Tutulmalar olduğunda çok güçlü bir şekilde akıtır. Ne demek ki burada bir ölüm kalım mücadelesini, daha zorlu konuları, zehirlenmeleri, gıda ile ilgili problemleri, belki hayvancılıkla ilgili ya da ürün hasatıyla ilgili problemler çıkartacak bazı işte şeyleri, hani salgınları, şunları bunları anlatıyor. Yani konu bizimle ilgili değil, ürünlerle, toprak anayla ilgili.
Evet.
Yani toprak ananın artık bir iflas ediyorum ben, artık dönüp bana bakın demesiyle ilgili. O yüzden büyük ihtimalle bir de Uranüsyen etkili olduğu için Uranüs her zaman böyle çok hızlı, biraz daha nasıl denir, spekülatif durumları anlatır bize. O yüzden Kasım ortalarındaki dönemlerde de işte doların çok hızlı yükselmesi, bir anda düşmesi, bir anda yükselmesi falan çok güvenilir bir piyasa ortamı yok. Böyle olunca belki dışarıdan yatırımın Türkiye'ye girmesi daha zor. Çünkü Türkiye güvenilir bir ortam değil gibi bir böyle birbirine tavuk yumurta şeklinde etkileyen bir dönem bizi bekliyor gibi maalesef.
Bu karmaşa ne zaman diner sizce hocam? Özellikle ekonomiyle ilgili.
Şubat'ın sonuna kadar sert bir dönemdeyiz. Çünkü ayımız da ilerletilmiş haritada kapanış fazında. Bu bir küçülmeyi anlatır bize. İşte Merkez Bankası'nın rezervinin küçülmesinden kaynakların küçülmesine kadar giden süreç. Mart'la beraber biraz rahatlamaya başlarız ama yani şu tutulmaları bir görelim. 25 Ekim'de güneşimize çok yakın derecede, 2 derecede bir tutulma var. Bir bunu da görelim ondan sonra. Yani o oraları görmeden çok rahatlayabileceğimizi zannetmiyorum. Ki zaten 2022'nin sonunda Kasım-Aralık aylarında 12. evimizde Mars retrosu var. Biraz gizli düşmanlıklar temasını maalesef anlatan bir retro. Ayımıza da yakın derecede başlayacak, 25 derecede başlayacak. Türkiye'nin ayı 29 derecede. Bu da demek oluyor ki biraz iç huzursuzluklar, birbirimizle anlaşamamak gibi temaları da getirecek. Yani ama hani 2023'lerde Jüpiter tepelerde falan biraz daha destekliyor bizi gibi. O yüzden hani biraz zamanımız var ama hani ilk vadede 25 Ekim dönemi derim. Ondan daha yakında Mart ayını derim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şimdi Akrep birazcık daha toksik atıklarla, zehirli meselelerle, zehirli atıklarla çok ilgilidir. Kimyasal atıklarla falan çok ilgilidir. Yeraltı kaynaklarıyla ilgilidir. Şimdi akrepteki tutulma, Jüpiter bu ayın, yılın ilk 5 ayında üçgen açılar yapacak. O yüzden su kaynakları biraz beni korkutuyor. Bir petrokimya ile ilgili bir problem beni korkutuyor. Türkiye'de olmasa bile nükleer silahlar, biyolojik silahlarla ilgili böyle çeşitli konuşmalar beni biraz korkutuyor. Mart ayında Jüpiter-Neptün kavuşumları olacak. Bu aslında çok manevi anlamda huzurlu bir enerji gibi düşünürüz. Ama bir yandan da çok sis bulutu yaratan, buğulandıran, Neptün salgınlarla çok ilgilidir. İşte müsilaj gibi durumlarla, yani böyle abartılı büyük kirliliklerle falan çok bağlantılıdır. O yüzden bir yandan dünyevi olarak ya da Türkiye açısından beni korkutuyor bu Mart ayları. Bir de fanatikleşmememiz gerekiyor. Çünkü bence şöyle bir noktaya gideceğiz. Biraz bütün bu sıkışıklıklar ister istemez bir dayanak ihtiyacı olur ya insanın, bir cevap arama ihtiyacı, yaradana sığınma ihtiyacı ve herkesin buradaki tanımı farklıdır. Yani kimisi bir guruya gider, kimisi hacı hocaya gider, kimisi Allah'la kimse benim arama giremez der. Burada eğer ki güvendiğimiz kişilerle, bildiğimiz kişilerle çalışmıyor isek, aracı alıyorsak da araya, yani bir şekilde bir guru gibi, hoca gibi çok hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Yani fanatikleşmeden süreci yönetmek önemli olacak bence. Böyle yeni tarikatlar bilmem neler filan dahi kurulur. Birileri çıkar ben Mesih'im diye ilan etmeye bile kalkışabilir yani. Hani o derece ama yalancı bir şeydir bu. Hani gerçek bir şey değildir. O yüzden dikkatli olmalı. Çünkü biz bu konularda iyi niyetliyiz ya.
Evet.
Çok iyi niyetliyiz yani. Ayımız kare açı yapacak.
Çok, çok, çok.
Hani çiftlik banklar bilmem neler çok şeyler gördük. Ne olur çözüm arayalım derken kendimizi yalancı bir şeylere kaptırıp gitmeyelim.
İnşallah. Hocam şu 2023 hemen atlasak olmuyor. <laughs>
İnşallah Allah, ben de onu istiyorum aslında. Bakalım hayırlısı.
Sanki 2022 birazcık daha zorlu geçiyor. Hem müsilaj belki daha hafif bile kalacak bunların içerisinde. Değil mi?
Yani şu an hayal edemediğimiz çeşitli kimyasal atıkların ortaya çıkması, Kanal İstanbul'la ilgili büyük bir konu. Çünkü İstanbul'un o güzelliğiyle ilgili bir şeye gölge gelecek. Bu hani bazen çok depremler diye konuşuluyor filan, deprem olabilir.
Evet.
Çünkü çok tetikleyici.
Evet.
Ama bir yandan aslında şehrin bence artık altyapısının bütün olan biteni kaldıramamasıyla ilgili.
Çok doldu, çok yoğun bir şehir oldu, çok kalabalık, trafik öyle, insanlar çok fazla, çok mümkün aslında. Ya sahip çıkmalıyız tabii ki toprağımıza, paramıza, kendimize, <laughs> moralimize, hepsine. Hocam bitişe doğru gidiyorsunuz. Bunu dediniz. Covid'de de algılayabilir miyiz bunu? <laughs> İyi yöne çekeyim.
Şeydir, Jüpiter balık evrensel şifa temasıdır. O yüzden ben şunu düşünüyorum. Tamamen bir bitiş olmayabilir. Çünkü yani bundan sonra Plüto da kovalara geçecek filan. Acaba çeşitli sebeplerden biz o maskeleri takmaya devam eder miyiz diye bir şüphem dahi var. Çünkü Plüto'nun kovada olduğu daha eski dönemlere baktığımızda mesela ya da hava mutasyonlu zamanlara işte Hava mutasyonunu başka zaman konuşuruz. Hava mutasyonu zamanlara baktığımızda sanayi devrimi zamanlarını falan görüyoruz. Biz daha geçmiş zamanlarda. O yüzden de hani tam böyle fabrikalaşmanın başladığı, işte bizim havanın çeşitli katmanlarına zararlar vermeye başladığımız dönemler. Şimdi bir ikinci turu. O yüzden de belki başka bir şeyler karşımıza çıkar mı diye de şüphelenmiyor değilim aslına bakarsam. Ama
Üstüne doğru çekeceğiz yoksa.
şey demek istiyorum ama Jüpiter balığa geçtiği için bizim artık derdimiz, tasamız Covid'ti, şuydu buydu değil. Başka şeyleri düşünüyoruz. Paramızı düşünüyoruz, kaynaklarımızı düşünüyoruz, güvende olmayı düşünüyoruz. Jüpiter balık geçişiyle 29 Aralık 2021'de başlıyor. 11 Mayıs'a kadar çok hızlı bir şekilde gidecek. Ya aşının kullanıma açılmasıyla ilgili çok böyle geniş bir, rahat bir süreç var. İşte ülkeler birbirine yardımcı oluyor vesaire. Ya ilaç çıkıyor. Çünkü Jüpiter balık çok kısa bir süre Mayıs sonu Haziran buralarda 2021'de balık burcuna geçti. Biz bir ilaç haberleri çalışıyoruz, ilaç üzerine gibi şeyler duymaya başladık. Bunun ortaya çıkması gibi olabilir. Bence ana meselemiz Covid olmayacak o yüzden.
Allah Covid aratmasın diye o zaman.
Amin.
Hocam 2022'nin teması nedir?
<laughs> 2022'nin teması kaynaklar, her türlü kaynaklarımız. Boğa parasal kaynaklarla ilgili. Kuzey Ay düğümü boğa tarafında ve Uranüs'le beraber. Parasal kaynaklar ve değer yargılarımızda değişim olacak. Biz toplum olarak değişimden geçiyoruz aslında. Önemsediğimiz şeyler ve önceliklerimiz farklılaşıyor. Daha bireyselleşiyoruz. Çünkü Satürn de Kova'da. Güney Ay düğümü Akrep. Krizler çıkacak. Kendimizden bile sakladığımız sırlarımızla yüzleşeceğiz ve değer yargılarımız değişecek. Eğer ki kaosa kapılır gider isek, dramlara, entrikalara kapılır gider isek yılımızı heba ederiz. Gerçekten bizim için önemli olan şeyleri korumaya bakmamız lazım. Önemli olan şey korumak bu yıl. Güncelleyerek korumak. Ve gerçekten yeni teknolojilere adapte olmak zorundayız. Yani klasik işler klasik olduğu gibi gitmeyeceği zaten gördük 2021'de. Buradan da geriye dönüşümüz yok. O yüzden sahiplenelim yenilenmeyi, yeniliği.
Çok köklü değişiklikler bizi bekliyor yani hocam. Ayak uydurmamız gerekiyor ve sakin bir geçiş.
Evet, hadi bakalım.
Mümkünse. <laughs>
İnşallah, neden olmasın.
Hocam sizinle su gibi akıyor. <laughs> Aralık ayı içerisinde de yani bunların gene aynı enerjisi devam ediyor.
Yani Aralık ayında 4 Aralık'ta Yay burcunda bir tutulma var. Bu Kasım'ın krizlerinin sonrasında bizi biraz rahat ettirecek aslında. Daha risk alma, motivasyonumuzun güçlü olması, yeni bir şeylere başlayalım diye bir umudumuzun olması güzel olacak. Biraz belirsizlik hissedeceğiz yine. O yüzden yedek planlarımız olsun. Uzaktan bir Neptün karesi var tutulmamıza ama gerçekten daha hani daha umut dolu, daha coşkulu. Jüpiter'imiz falan da güzel destek oluyor tutulmaya. 19 Aralık'tan sonra biraz sıkışmaya başlayacağız parasal konularda ama Aralık'ın ilk 15 gününde gerçekten çok daha ferahız, çok daha iyiyiz.
Hocam zor açıları bile böyle güler yüzünüzle, tatlı dilinize çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ederim. İnşallah 2022'yi de bir dahaki ayda daha geniş bir şekilde işleriz. Burçları da işleriz. Şu anda çok kritik bir zamanda çok güzel tüyolar verdiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. 4-5 Kasım'larda gerçekten yenilenmek istiyoruz. Her şeyde adımımızı atalım, korkmayalım, sadece yıkıcı ve koparıcı olmayalım diyeceğim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ağzınıza, elinize sağlık. Teşekkürler. Çok sevgiler. Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.